Canınızdan olmayın.
Sevgili seyirciler, damacana sular tehlike saçıyor. Plastiğinin dayanıklı olması için kullanılan kimyasallar kanserden hiperaktiviteye, pek çok hastalığa neden oluyor. Damacananın altında yazılı rakamlarsa aslında var olan tehlikeyi fısıldıyor. Dikkat edilmesi gereken sayılar 3, 6 ve 7.
Damacana su içmiyorum. Kullanmıyorum, kullanmayacağım.
Su, yaşam kaynağı, en çok tüketmemiz gereken sıvı. Ne yazık ki şairin dediği gibi bedava değil. En çok da mavi damacana içinde satın alıyoruz. Ama hiçbirimiz tehlikenin farkına varamıyoruz.
Damacana sularla ilgili bunların bazı kodlarından söz ediliyor. 3, 6 ve 7 en sıklıkla kullanılan onlar. Zaten diğer kodlar başka plastikte kullanılıyor. Yani başka çeşit ambalaj maddelerinde kullanılıyor. Damacanalarda 3, 6, 7 sıklıkla kullanılıyor.
3, 6 ve 7 damacanaların altında üçgen içinde yazılı bu sayılar aslında geri dönüşüm kodları. İşin korkunç tarafı, Kanada'da yapılan araştırmalara göre bu 3 rakamı taşıyan plastiklerin içinde gıda ve içecek kesinlikle bulunmamalı.
Burada en fazla dikkat edilmesi gereken damacanın her şekilde sağlıksız olduğu. Damacana kendi plastiğine sertliği kırılgan olmayan yapıyı veren bir madde var. Bisfenol A maddesi var. Bununla ilgili sıkıntılar söz konusu. Güneş ışığıyla birlikte, sıcaklıkla birlikte suya daha fazla, yaklaşık 55 kat oranında daha fazla karışıyor. O da insan vücuduna girdikten sonra yağ dokuda birikiyor ve de bununla ilgili çeşitli hastalıklara neden olabiliyor.
Damacanalardaki kimyasallar özellikle güneş altında kaldığında eriyerek suya karışıyor. Neden olduğu hastalıklar say say bitmiyor. En korkuncu da kuşkusuz kanser.
Açık havada güneşe maruz kalan bütün bu damacanalar, pet şişeler, yani normal ısının üzerine çıktıkları takdirde bu tür kimyasalları sıcak suya verebileceklerini akılda tutmak gerekiyor. Her türlü sentetik maddenin vücuda girdiği zaman kolay metabolize olmayan maddelerin kanser riskini arttırdığını biliyoruz. Bazı kanser türleri için, özellikle sindirim sistemi kanseri ve karaciğer kanserleri için son derece yüksek risk faktörü.
Çocuklarda hiperaktiviteye neden olabildiği, erken ergenleşmeye neden olabildiği, kadınlarda yağ dokuda biriktiği için meme kanserine neden olabildiğinden söz ediliyor.
Sadece damacanalarda değil, pet şişelerde de durum aynı. Sıcakta kalınca kimyasallar suya bulaşıyor. Plastiklerin kesinlikle ısınmaması, içlerine sıcak bir içecek konmaması gerekiyor. Mesela pet bardaklar gibi. Pet şişeler çevreyi kirletiyor, yeterince temizlenip temizlenmediği ve kaç kez kullanıldığı bilinmeyen damacanalarsa tehlike saçıyor. Çözüm aslında vatandaşın hakkını kendisine teslim etmek. Yani suyu bir ticari malzeme olmaktan çıkarıp musluklara kadar getirmek.